Aleyküm değerli dostlar ve sevgili gençler. Bugün BEDİÜZZAMAN Said Nursi Hazretlerinin siyasi duruşu üzerinde sohbet edeceğiz. BEDİÜZZAMAN Hazretlerinin siyasi duruşu ve fikirleri çok tartışılıyor. Bu tartışmaların odağını iki şey oluşturuyor. Birincisi, BEDİÜZZAMAN şeytandan kaçar gibi siyasetten kaçmış. Euzubillahimineşşeytanirracim ve siyasete demiş ve siyasette hiç ilgilenmemiş, talebelerini de siyasetten uzak tutmuş. İkincisi de işte BEDİÜZZAMAN Hazretleri CHP'ye karşı sağdaki en güçlü parti hangisi onu desteklemiş. Herhangi bir siyasi fikri yok. Halkın düşündüğü gibi çoğunda uymuş. Haşa. Değerli dostlar, siyaset büyük sonuçları olan ve sosyal hayatta, dini hayatta, iktisadi hayatta önemli sonuçlar doğuran önemli bir meseledir. Bu kadar hayati ve önemli bir meseleyi BEDİÜZZAMAN Said Nursi Hazretlerinin hiç kale almaması mümkün değildir. Dolayısıyla BEDİÜZZAMAN Said Nursi Hazretleri siyasi ve içtimai konularda hem aktif siyaset içinde yer almış, hiçbir zaman siyasetin dışında kalmamış, hem de siyasilerin yanlış basmamaları için, yanlış yapmamaları için onlara ölçüler vermiş, onları ikaz etmiş, doğru olanların yanında onları desteklemiş, oy vermiş, talebelerine siyasi partide görev vermiş, bütün bunları yapmıştır. Bütün bunları yaparken o yine Kur'an-ı Azimüşşan'ın, İslam'ın yüksek siyasetini, Asr-ı Saadet'in ve Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın uygulamış olduğu siyaseti bu asrın şartlarına göre uygulamış ve göstermiştir. Ve kurtuluş çaresinin ancak o olduğunu ifade etmiştir. Muhakemat gibi usulü dinden bahseden bir eserde BEDİÜZZAMAN Said Nursi Hazretleri buyuruyor ki, Asya'nın bahtını ve İslamiyet'in talihini açacak olan meşrutiyet ve hürriyettir diyor. Meşrutiyet 1908'li yıllardaki Osmanlı'nın demokrasisidir. Daha sonra Cumhuriyet ve demokrasi adını almış. Dolayısıyla BEDİÜZZAMAN Hazretleri de daha sonra Cumhuriyet ve demokratlığı, demokrasiyi desteklemiş. Meşrutiyet manasında olduğunu ifade etmiş. Dolayısıyla aktif hayatın içerisinde, aktif siyasi hayatın içerisinde yerini almış. Ancak BEDİÜZZAMAN Said Nursi Hazretlerinin siyasi ve içtimai meselelerini ve fikirlerini anlayabilmek için 6000 küsür sayfalık Risale-i Nur Külliyatını birbirinden ayırmadan, hepsi Bediüzzaman'ın eseridir ve Kur'an-ı Kerim'in tefsiridir diye okumak gerekir. Bunu yapmayanlar BEDİÜZZAMAN Said Nursi Hazretlerinin düşüncelerini, fikirlerini, imani, içtimai ve siyasi meselelerini Risale-i Nur Külliyatından değil de siyasilerin ağzından, sevdikleri insanların söyledikleri sözlerden yola çıkarak anlamaya ve anlatmaya çalışırsa elbette ki yanılır. Çünkü o sevdiği insanlar, o siyasiler BEDİÜZZAMAN Said Nursi Hazretleri'nin fikirlerini söylemiyorlar. Kendi düşüncelerini söylüyorlar. Ve kendi düşüncelerine BEDİÜZZAMAN Said Nursi Hazretlerini alet etmeye çalışıyorlar. BEDİÜZZAMAN Hazretleri ne demişse eserlerinde söylemiştir. Bugün BEDİÜZZAMAN Said Nursi Hazretleri hayatta mı? Evet, hayatta. Nasıl hayatta? Eserleriyle hayatta. Hangi eseri okursanız karşınızda BEDİÜZZAMAN Said Nursi'yi konuşuyor bulursunuz. Durum böyle olunca niye BEDİÜZZAMAN Said Nursi Hazretleri'nin siyasi düşüncesini başkasından öğrenelim, kendisinden öğrenelim? Risale-i Nur Külliyatını okuyalım. 6000 küsür sayfalık Risale-i Nur Külliyatını okumak elbette kolay değildir. Öyleyse onu hayatının gayesi yapan ve okuyanlardan dinlememiz lazım. Çünkü onlar hayatlarını Risale-i Nur Külliyatını okumaya ve anlamaya adamışlar. Ve doğru bir şekilde tatbik etmişler. İşte onlardan istifade etmek gerekir. Yüce Allah Kur'an-ı Azimüşşan'da ne buyuruyor? Fes'elû ehle zikri in kuntum lâ te'lemûn. Allah'tan korkan zikir ehline sorun bilmediğiniz meseleleri buyuruyor. Bilmiyorsanız Allah'tan korkan zikir ehline sorun. Yine buyuruyor ki ve fevka zî kulli ilmin alim. Her bilenin üstünde bir bilen vardır. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam da kişi öğrendiği müddetçe alimdir. Biliyorum derse cahildir buyuruyor. Çünkü bilgiler, temel bilgiler ham madde gibidir. Bunu günün şartlarına ve ihtiyaca göre yorumlamak ancak ilimle olur. İşte o yorumlama sonucunda ilim ortaya çıkar. Eğer siz o hakikatleri, o gerçekleri, o ilmi prensipleri doğru bir şekilde hayata aksettirip doğru şekilde yorumlamıyorsanız o zaman ortaya cehalet çıkar. Cehalet demek bilmemek değildir. Yanlış bilmektir. Bir şeyi yanlış bildiğiniz zaman buna cehalet denir. Öyleyse amaç nedir? Hakikati bulmak ve doğruyu öğrenmektir.
Yanlış olan bir meseleyi iddia ederek savunmak ise katmerli cehalettir. Onun için bütün gayemiz, amacımız hakikati ve gerçeği öğrenmeye dönük olmalıdır. Dolayısıyla bizim düşmanımız cehalettir. BEDİÜZZAMAN Hazretleri böyle buyuruyor. Cehalet de bakın ahir zamanda daha çok yaygındır. Ama kitaplar çok, okullar fazla, üniversiteler, profesörlerimiz çok. Fakat bunlar gerçeği ve doğruyu bulup insanlara anlatmadıkları sürece maalesef cehalet üretmeye devam edecekler demektir. Her ilim kendi kavramlarıyla, kendi literatürüyle anlaşılır. Yani bir ilmi öğrenmek istiyorsanız o ilmin kavramlarını öğrenmeniz gerekir. Din de böyledir, felsefe de böyledir, hukuk da böyledir, tıp da böyledir. Siyaset de aynı şekilde kavramlar üzerinden anlaşılabilir. Peki siyasetin kavramları nelerdir? Yani biz kavram dediğimiz zaman eskiler buna ıstılah diyorlardı. Bu kavramlar bilinmeden o ilim hakkında fikir sahibi olunamaz. Şimdi siyasi kavramlar neler? Öncelikli olarak hürriyet. Bakın BEDİÜZZAMAN Said Nursi Hazretleri hürriyet kavramını çok geniş bir şekilde izah ediyor, anlatıyor. Hürriyet nedir, ne değildir? İstibdat nedir, ne değildir? Ve hürriyeti imanın hassası olarak ifade ediyor. Peki hürriyet nasıl bir kavram? Siyasi bir kavramdır. Ve insan hak ve hürriyetleri yanında bakın siyasi hürriyetlerin tamamını kapsar. Ancak İslam dünyasında maalesef siyasi hürriyetler konusu tartışma konusu olmadığı ve gündemde olmadığı için İslam dünyasında bugün hürriyet kavramı doğru düzgün bir şekilde anlaşılamamaktadır. Bunu BEDİÜZZAMAN Said Nursi Hazretleri anlatıyor. Hürriyete hitap nutku var. Münazaratta hürriyet konusu geniş bir şekilde işlenmiş. Ve Divan-ı Harbi Örfi'de BEDİÜZZAMAN Hazretleri hürriyetin nasıl olması gerektiğini orada güzel bir şekilde anlatıyor, ifade ediyor. Bir diğer kavram meşveret kavramıdır. Meşveretin geniş şekli nedir? Şura ve bunun da siyasi yönü nedir? Parlamento. BEDİÜZZAMAN Hazretleri bunları da güzel bir şekilde ifade etmiş, anlatmış. Sonra adalet. Hukukun temeli adalettir. Yani hukuk neden vardır? Adaleti temin etmek için. Peki bu nasıl temin edilebilir? Herkes ben adilim diyor. Herkes adaletin gereğini yaptığını iddia ediyor. Çünkü adaletin iki kefesi var. Birincisi hak sahibine hakkını vermek. Eksik veriyor, noksan veriyor ama verdim diyor.
Ceza veriyor, zulmediyor ama ben adaletin gereğini yapıyorum diyor. Çünkü onlar haksızlık yapmışlar ve cezayı hak etmişler diyor. Peki bunun dengesini ve ortasını nasıl bulacaksınız? Dolayısıyla bu siyasi kavram anlaşılması gereken ve kavramlar tatbikatlarla kendilerini ortaya koyarlar. Yani bu kavramlar mesela doğruluk gibi, adalet gibi, hürriyet gibi kavramlar soyut kavramlardır. Bu soyut kavramlar somut bir şekilde örneklerle ortaya konmazsa yanlış anlaşılır ve yanlış yorumlanır. Onun için bunları somut bir şekilde ortaya koyacak olan Yüce Allah peygamberleri göndermiş, mücedditleri göndermiş. Mesela adalet dediğimiz zaman Hazreti Ömer'i, doğruluk dediğimiz zaman Hazreti Ebubekir'i ve ahlak dediğimiz zaman, iman dediğimiz zaman Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı ve tatbikatını nazara itibar almamız gerekir. Ancak bu şekilde doğru anlaşılabilir. Bir diğer siyasi kavram nedir? Ehliyet. Bakın ehliyet dediğimiz şey işi ehline vermek. Yüce Allah Kur'an-ı Kerim'de bunu feruddül emanete ila ehliha buyuruyor. Kime buyuruyor? Ya eyyühellezine amenu diye iman edenlere. Bu ne demektir? Ehliyetin, emanetin en önemli mevkii, merciği yöneticiliktir. Dolayısıyla yönetici ehil olmazsa adaleti sağlayamaz. Peki yöneticiyi kim seçecektir? Halk seçecektir. Nasıl seçecektir? İşte onun temel prensiplerini yine İslamiyet oluşturuyor. Bediüzzaman Hazretleri izah ediyor. Ve bir diğer kavram kanun hakimiyetidir. Kanun hakimiyet dediğimiz zaman bu nedir? Şahıs hakim olmayacak. Ya kanunlar hakim olacak. İslamiyet kanun hakimiyetini getirmiş. Kanun hakimiyeti istibdadı ortadan kaldırabilir. Nasıl getirmiş İslamiyet? Demiş önce kitap, yani Allah'ın kelamı. Allah'a itaat edeceksiniz. Sonra peygamberin sünneti, peygambere itaat edeceksiniz. Sonra Allah'a ve peygambere itaat eden ve ona uygun olan yasalara uyacaksınız. O yasalarda sizler ihtiyaca göre yapacaksınız. Dolayısıyla şahıs değil, kanun hakim olacaktır. Kanun hakim olmadığı zaman o zaman şahıs hakim olur. İstibdat oradan yol bulur. Ve kanun da işi herkes keyfine göre değil. Ya bakın Kur'an, yani Allah'ın itaat, peygambere itaat ve ulul emre itaat tarzındaki, yani ulema ve ihtisas sahibi insanlar, hukukçular ve bunların yorumlarına göre yönetici de bunlara itaat edecektir. Yönetici, en üst yönetici kanunlar onu bağlayacaktır. Dolayısıyla bu kavramlar, peki bu hürriyeti, meşvereti, adaleti, ehliyeti ve kanun hakimiyetini kim sağlar? İşte Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri buyuruyor ki, bunları sağlayacak olanlar ancak demokrat düşünceye sahip olanlardır. Demokratlardır.
Çünkü ırkçı bir düşünceye sahip olan partiler veya kişiler taraftırlar. Taraf oldukları için adaleti sağlayamazlar, ehliyeti temin edemezler ve kanun hakimiyetini kendilerine göre yorumlarlar. Aynı şekilde ideolojik düşünenler, yani bir ideoloji saplantısı içerisinde olanlar, bu ideoloji ne olursa olsun, ister Siyonizm olsun, ister komünizm olsun, isterse başka ideolojik düşünceler olsun, eğer bu böyle bir ideolojik saplantı içerisindeki bir siyasi düşünce varsa, bu siyasi düşünce kendi düşünen insanın kendi gibi düşünenleri birinci sınıf vatandaşı olarak görür ve onlara imtiyaz tanır. Adalet ortadan kalkar. Kanunları ona göre yorumlar. Hürriyeti kendilerine hürriyet, başkalarına istibdad olarak uygular. Dolayısıyla bunlar adaleti sağlayamazlar. Hürriyetleri temin edemezler. Başka kimler yapamazlar? Dini siyasete alet edenler. Yani dini siyasi bir araç olarak görüp, bu araç üzerinden toplum üzerinde baskı kurarak, vicdanlar üzerinde baskı yaparak, dini kullanarak siyaset yapanlar da hürriyeti, meşvereti, adaleti, ehliyeti ve kanun hakimiyeti sağlayamaz. Neden sağlayamaz? Çünkü bunlar toplumu bölerler. İnananlar, inanmayanlar. Benim gibi inananlar, benim gibi inanmayanlar. Dolayısıyla böyle bir bölünmüşlük içerisinde eşit, yani hürriyet olmaz. Hürriyet sağlanamadığı için adalet sağlanamaz. Taraftarlık ne yapar? Zulme sebep olur. Onun için BEDİÜZZAMAN Said Nursi Hazretleri demokratları desteklemiştir. Demokratlık ne demektir? Demokratlık siyaset noktasında ırkçı ve ideolojik olmayan ve dini siyasete alet etmeyen, topluma hizmet esas alan bir anlayıştır. Herkesi eşit görür kanun karşısında ve kanunların hakimiyetini esas alır. Onun için BEDİÜZZAMAN Said Nursi Hazretleri 1908'de İstanbul'a gittiği zaman hürriyetçileri destekliyor. Hürriyet konusunda nutuklar veriyor. Bir ikinci meşrutiyetin ilanında rol oynuyor. Gazetede yazılar yazıyor. Tamamen siyasetin içerisinde. Ve bu siyaseti de meşvereti şer'iye ve İslami siyaset olarak uyguluyor. Ve bunun da ancak meşrutiyetle hayata geçebileceğini ifade ediyor. Ne diyor? İslamiyet'in bahtını Asya'nın tarihini açacak olan ancak hürriyet ve meşverettir diyor. Meşrutiyettir diyor. Dolayısıyla BEDİÜZZAMAN Hazretleri o zaman siyasetin içerisinde. Sonra Cumhuriyet dönemine geldiği zaman tek parti dönemi var. Ama tek parti döneminde tek muhalefet BEDİÜZZAMAN Said Nursi Hazretleri. Siyasetin bir diğer kavramı da muhalefettir. BEDİÜZZAMAN Said Nursi Hazretleri o günkü iktidarın icraatına hiç karışmadığı halde muhalif olarak görünüyor.
Bu sebeple mahkemelerde sen siyaset yapıyorsun, devletin nizamlarını dini esaslara oturtmaya çalışıyorsun, dini siyasete alet ediyorsun ithamlarıyla cezaevlerinde hapsedilmiş ve mahkemelere çıkarılmıştır. Ama BEDİÜZZAMAN Hazretleri böyle olmadığını ama yönetimin siyasetine karışmadığını orada ifade ederek bütün mahkemelerden beraat kararı almıştır. İman davası hürriyeti de beraberinde ne yapıyor? Getiriyor. Hürriyet de siyasi bir kavram. Dolayısıyla BEDİÜZZAMAN Hazretleri mahkemede ne diyor? Ben hürriyetimi istiyorum. Ben ekmeksiz yaşarım, hürriyetsiz yaşayamam. Meseleye bakın, siyasetin temel kavramı olan hürriyet üzerinden gidiyor. Ve Demokrat Parti döneminde BEDİÜZZAMAN Hazretleri ne buyuruyor? Ahrarlar diyor 35 sene sonra tekrar dirildi. Ve Demokrat Parti'ye demokrat olduğu için sahip çıkıyor. Celal Bayar'a mektup yazıyor, tebrik ediyor. Menderes'e mektupları yazıyor, ikaz ediyor, yol gösteriyor. Talebelerine siyasi parti teşkilatı kurduruyor. Emirdağ'ındaki teşkilatı kuran BEDİÜZZAMAN Hazretleri'nin talebeleri. Ve demokratlara oy veriyor. Talebelerini Demokrat Parti'nin mitinglerine gönderiyor. Köylerde propaganda yaptırıyor. Dersleriyle, talebeleriyle Demokrat Parti'nin iktidarda kalması için çalışıyor. Bu BEDİÜZZAMAN Hazretleri'nin bakın siyaseti değil mi? Bunlar eserlerinde var. Dolayısıyla BEDİÜZZAMAN Hazretleri demokratların dışında hiçbir siyasi partiye, hiçbir siyasi oluşuma destek vermiyor. Ama talebelerini de mevcut olan demokratlara destek olmaya çağırıyor. Fakat yönetime talip olması için ayrı bir siyasi parti kurulmasına karşı çıkıyor. Bu vatanda dört parti vardır diyor, partileri tahlil ediyor. Dört temel felsefi düşünceyi, siyasette olması gereken dört olan, bu sadece Türkiye için değil, bütün dünya çapında. Dolayısıyla bunlar üzerinden BEDİÜZZAMAN Hazretleri ne yapıyor? Siyaseti yorumluyor. Bütün bunlar ortadayken, efendim BEDİÜZZAMAN Said Nursi Hazretleri siyasetten uzak durmuş. Siyasetle meşgul olmamış. Talebelerini de siyasetle meşgul etmemiş. İktidarda hangi sağ parti varsa onu desteklemiş gibi tamamen gerçek dışı ama gerçekleri çarpıtarak ortaya konan şeyler maalesef doğru değil. Onun için BEDİÜZZAMAN Said Nursi Hazretleri'nin siyasi, içtimai meselelerini anlamak ve bunu hayata geçirmek çok önemli. Bunu demokratlar ortaya geçirebilir. Onun için Zübeyir Gündüzalp abimiz bakın demokrat olarak Adalet Partisi'ni, Demokrat Parti kapatıldıktan sonra Adalet Partisi'nin o misyonu takip ettiğini ifade ediyor ve Nur talebelerini Adalet Partisi'ni desteklemeye ne yapıyor? Yönlendiriyor.
Hakeza ondan sonra 12 Eylül ihtilalinden sonra da Demokrat Parti, Adalet Partisi kapanınca Yeni Asya Gazetesi sahibi, imtiyaz sahibi ve Nur talebeleri ne yapıyorlar? Mehmet Kutlar abimiz olarak bunlar yine Doğru Yol Partisi'ni ve Demokrat Parti'yi desteklemeye devam ediyorlar. Günümüze kadar böyle. Bugün de yine Nur talebeleri Bediüzzaman Hazretleri'nin göstermiş olduğu bu istikamet çerçevesinde demokratları desteklerler. Demokrat Parti'ye oy verirler. Demokrat Parti'de siyaset yapmak isteyenlerin Demokrat Parti yapmasını isterler. Onun dışında hiçbir siyasi oluşumu, hiçbir siyasi partiyi kesinlikle desteklememiştir. Bediüzzaman Hazretleri dini siyasete alet edilmesinden, ırkçılık yapılmasından, menfaate alet edilmesinden siyasetin ve ideolojik bir siyasi yapılanma içerisinde ideolojik bir siyasetten Euzubillahimineşşeytan ve siyaset diye uzak durmuştur ve talebelerini uzak tutmuştur. Siyaseti esas maksat yapan, demokrat olmayan, demokratlığa zarar veren, hürriyetlere zarar verenlerin cemaatlerinde ve cemiyetlerinde bulunmayın demiştir. Siyasetli cemaatlerden uzak durun ifadesi de yine Bediüzzaman'a aittir. Bediüzzaman Hazretleri'nin siyasi duruşu, siyasi anlayışı ve hayatında hiç taviz vermeden desteklemiş olduğu siyasi yapı ahrarlar, demokratlar ve işte bu hürriyeti, adaleti ve meşvereti, kanun hakimiyetini, ehliyeti esas alan demokratlar olmuştur. Bunun dışındaki siyasilere kesinlikle taviz vermemiştir, desteklememiştir. Meselenin bu şekilde olduğunu anlamak için Bediüzzaman Hazretleri'nin siyasi ve içtimai reçetelerini, özellikle Hutbe-i Şamiye, Divan Harbi Örfi, Bediüzzaman Said Hazretleri'nin tarihçi hayatı, Emirdağ Lahikası'nın ikinci kısmı özellikle ve Münazarat Risalesini iyi okumak lazım. Sünuhat Risalesini okumak lazım. Bediüzzaman burada bakın siyasi, içtimai dersler vermiş. Bunları okumadan, bunları iyi anlamadan Bediüzzaman Hazretleri'nin siyasi görüşü hakkında fikir serdetmek yanlıştır. Hepinize hayırlı günler diliyorum.